Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bundan önce Minecraft videosu atmıştım. Ondan önceki iki videomda ben izlediğimde fark ettim. Onlar arkadaşlar şey olmuş. Ben daha videoyu kapatmadan kendisi kapatmış. O yüzden affedersiniz. Yanımda bugün kuzenim var.
Merhaba.
Daha önce arkadaşlar ben Granny oynarken ne yaptı hatırlamışsınızdır.
Uykumu kaçırdı. Ben de ondan intikam aldım sadece.
Uyuyor muydun?
Uyuyordum.
Arkadaşlar uzun zamandır bu arada Granny oynamıyoruz. Bayağı oldu ama.
Yani ben korkacağım.
Ben Granny'yi arkadaşlar bug'a sokabiliyorum.
Nasıl yani?
Yani Granny yani hileli gibi olduğu yerde durabiliyor. Öyle bug yapıyorum.
O zaman öyle yap da işin kolay.
Ama onu yaptıktan sonra gidip intihar edeceğim. Çünkü öyle oyunun anlamı olmaz.
Hı. Baka sok önce onu.
Ama böyle geçiyoruz. Size de arkadaşlar öğretiyorum. Siz de yapabilirsiniz. Normalce insan gibi Granny'yi kapatabilirdim ama yapmadım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu çocuk kötü videolar mı yapıyor? Yani ben bunu çok izleyemiyorum da.
Aha. Aha.
O yüzden.
Arkadaşlar böyle Granny geldiğinde böyle yapıyorsunuz. Bunu biraz daha yapsaydım arkadaşlar bug'a giriyordu. Biraz
Neden? Al, intihar etmedin çünkü o seni gebertti.
bir daha deneyelim.
Bir daha deneyelim. Videoya başlamadan.
Videoya başladım.
<laughs> Ondan
<laughs> Videoya başlayalı 2 dakika olacak. İlk sana kapıyı iyi kapa dedik değil mi?
kapattım yani ben. Ayağımı zedeledim ben de herhalde.
Arkadaşlar ayağını burkmuş.
Merdivenden inerken.
Ya hala.
İnmek mi deseydim, koşmak mı deseydim fazla anlayamadım da. Çünkü koşmakla at koşarken at olmam az kalmıştı çünkü.
Aha. Hey.
Ve merdivenden uçuyordum.
Yeter mi?
Şarkı çok dramatik geldi.
Bakın bug'a girdi.
Ama sana döndü.
Ne lan?
Ama sana dönüyor bu. İyi, çok iğrenç.
Öyle lan. Arkadaşlar bu ağzındaki kırmızı şeyler neymiş biliyor musunuz? Bu arkadaşlar ne?
Arkadaşlar bizi bayılttıktan sonra çiğ çiğ yiyor. Bunu dinleyene kadar.
Evet ve arkadaşlar biz de daha 5. güne gelmediğimiz halde bu şey böyle ağzı kırmızıysa ilk kurbanı biz değiliz. Bye bye. Mal kadın.
Kapıyı kapatma olur olmaz.
Ben bunu daha çok yapmıştım. Arkadaşlar uzun zamandır Granny videosu hiç gelmiyor. Ama arkadaşlar şimdi intihar edeceğim çünkü Granny olmadan oyunun da bir anlamı yok.
O zaman niye bu kız soktun karıyı?
Takipçilerime gösteriyorum.
Orada arkadaşlar tablo olarak Samara'yı gördüm.
Sanki takipçim milyonlarca.
Olacak. Ama olabilir.
Arkadaşlar
Korku oyununun ortasında reklam geldi.
hayali Enes Batur gibi olmak. Değil mi? Ben de YouTuber olmak istiyorum bu arada ama onun dışında bir iş mesleğim olsun istiyorum yine. Sen istiyor musun?
Hı.
Yoksa sadece...
100 arkadaşlar bu arada 100.000 abone olduğumda GoPro alacağım. Bisiklet kullanarak video çekeceğim. Ama 100.000'e daha çok var.
Ya, evet. İstersen doğum gününü söylersen ben sana GoPro'yu bulur bir şekilde alırım.
Arkadaşlar birazcık para bol. Sen bizim gibi fakir değilsin. Arkadaşlar bu arada Karadeniz'den geldiler.
Evet.
3 gün oldu.
Evet, geleli 3 gün oldu. Arkadaşlar eğer Trabzon'un yemeğine gideceksiniz, elinizi yıkamaya gitmeyin. Gece uyuyamazsınız. Ben size o kadar diyeyim yani. Tuvaletlerini böyle fotoğraf gibi hani çizgi film karakteri gibi yaparlar ya. Ondan yapmışlar. Ya korkudan travma geçirirsin ya. O ne biçim bir şeydi ya. Korkudan tuvaletimi yapamadım ya. Gittiğimiz otele kadar tuttum. Sonra da kardeşim gece gece midemizi kaldırdı. Yemeği beğenmemiş. Kusmuş güya yemeği beğenmedi. İşte.
Granny'yi çıldırtayım mı?
Evet.
Arkadaşlar bakın bunu elinize aldığında bak kalp sesi geliyor.
Ne yapıyor?
Granny çıldırıyor. Gözü kıpkırmızı şu anda. Gör.
Vallahi mı?
Vallahi.
Gelmesini mi bekliyoruz?
Hı. Arkadaşlar bu arada
Öldürebiliyor mu peki?
vallahi bu elimizdeyken biz nereye gidersek gidelim bizi takip ediyor. Bak geldi. Gözünü gördün mü?
Aa, gördü.
Ya Allah Arabistan'a.
Almıyor mu peki onu? Alamıyor mu?
Alamıyor mal.
Peki biz kız mıyız erkek miyiz?
Sadece ellerimiz var, vücudumuz yok.
Ama anlayabilirsin sen.
Allah. Korkmadım. Korkmadım.
Arkadaşlar bu arada size bir arkadaşlarınla oynayabileceğiniz bir oyun önereceğim. Korku oyunu. Söylemiş miydim anlamadım pek. Arkadaşlar ama internetle. Y E 5 5 ve üzeri oynayabiliyorsunuz. İsmi söylüyorum, The Ghost.
Ghost.
The Ghost.
The Ghost.
Yani T T H E G.
Oynarız seninle.
Oynarız ya, bende var şu an.
Bende yok.
Çok korkunç ya.
Ben şeyi istiyorum ya. Bir tane çocuklar oynuyordu ya. Size gelmiştik hatta, bir sürü çocuk vardı. Onlar oynuyordu. Onda hatta birbirimizle uzaktan bağlantıyla da konuşabiliyoruz.
Şey mi?
Onlar oynuyordu.
Kuzenlerimiz mi oynadı?
Hatta bir tane kız arkadaş falan vardı. Dışarı çıkmıştı. Siz oynuyordunuz.
Next board.
Next board mu oldu? Bilmem ki. Hadi geleceksen gel be sümüklü karı. Arkadaşlar bu arada
Sana kaç kişi abone olmuş sana?
valla 70 falan, 70'in üzerinde abonem var. Onların hepsi de tanıdığım kişiler. Ya bu takipçilerim bana abone olmuyor. Sevmiyorlar ama beni, bilmiyorum.
Hedef.
100.
Ondan sonra.
Ondan sonra 200. 400.
Niye bir anda ikişer atmaya başladın?
300. Ondan sonra 400, ondan sonra 500, ondan sonra 1000.
Aha, ayağımı hareket ettiremiyorum.
<laughs>
Gerizekalı kuzen ya. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Deme.
Şükredeceksiniz. Bununla kuzen olmayın arkadaşlar. Hasta yeri, hastalığınızı kullanarak oraya daha kötü davranıyor it.
<laughs>
Sen görürsün. İntikamımı alacağım ben senden.
Arkadaşlar bunun intikamı birazcık fena. Oh, oh. Arkadaşlar kolumdaki yaralı yara lan, oradaki sıvı gibi gözüken şey et, gerizekalı.
Bunu ben de biliyorum. Çünkü ben bunu az yaşamadım.
Etime bastırdı. Hadi.
Ben
Hadi bay bay.
sen kırılma tehlikesi atlatmış bir yere nasıl tekme atabilirsin?
Aşiret
Ben de silahla geçiririm işte. Arkadaşlar bu arada silah dediğim gerçek silah değil.
oyuncak.
Şey silah.
Gerizekalı o zaten kırık.
Kırık da tamir mi olacak sanki?
Olur.
Yiğit.
Onun yayı çıktı.
Yiğit annen baban.
Arkadaşlar
Yiğit annen baban abim falan seni izliyor mu?
daha önce Fatma yalan söylemişti. Burada ne yazıyor diye söylemiştim. O da burada karısıyla ilgili bir şeyler yazıyor. <laughs>
<laughs> Ne bileyim o zaman küçüktüm ya. <laughs> Şey mi? Hani eskiden ben İngilizce biliyorum diye şey yapıyordum. O zamanlardan mı?
O zaman ben sana vermiştim. <gasps> Okuyamam, karısıyla ilgili şeyler yazıyor. <laughs> Hem de zaten Granny kız.
O zaman <laughs> aynen işte. Yalan söylediğimi oradan anlamalıydınız. Ama
O zaman ben de küçüktüm. 3 yaşında falandım.
hoşuma gidiyordu.
Eskiden bir de sen ya, bir de başka bir yalan.
Ya geri zekalı. 3 yaşındasın da şuradaki kırmızı pembe şeyi hiç mi yok? Hiç mi kullanmadın? Yani senden 2 yaş büyük kız nereden bilebilir?
Bu arada arkadaşlar size başka bir yalanını söyleyeyim mi?
Ne yapmışım?
Bu daha önce korkulara önem veriyordu. Tam ben bir şey gördüm. Orada bir şey var. Git onu yumrukla <laughs> deyip duruyordu.
Evet, ben korkunç şeylere çok önem veriyordum. Şimdi gece tuvalete kalktım.
Biz daha önce maldık. Bir şey yapıyorduk. Duvara gidiyorduk, tamam mı? Salak saçma şeyleri parmağımızla yapıyorduk. Sonra da korku şeylerini parçalıyorduk. Eziyorduk. Toz haline getiriyorduk. Sonra da yakıyorduk. Sonra da tozunu da geri suya sokuyorduk. Mal mal şeyler yapıyorduk ama onları göremiyorduk da.
Sonra bu da ispiyonculuk yapıyordu. Annesine söylüyordu. Göt korkusundan.
Sen de korkuyordun ama kabul et.
Ama ben odamda yatıyordum.
Ya kardeşim o zamanlar 2 yaşındaydım. 2 yaşındaki çocuğu korkutmaktan ne anlıyorsun?
Hoşuma gidiyor. Hatta bazen böyle beni sinirlenen çocuğa şu ayıcığınla vurmak istiyorum. Gel lan buraya yastık savaşı yapak diyeceğim hatta az daha. Çünkü bana kötü davranan intikam almayı çok seviyorum.
Arkadaşlar bu çok üzen. Yok, saklambaç oynamak istemiyorum.
I see you ne demek?
Saklambaç.
Emin misin?
Enes Batur'dan öğren.
Bak araştırırım.
Araştır.
Bak beni deneme.
<laughs> Bas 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 bastım vallahi bastım.
Arkadaşlar bakıyoruz hemen. I see you. Yazmaya üşendim. Şimdi hemen gidip ses kaydıyla bakacağım.
Bakın arkadaşlar aşiret karı orada. Arkadaşlar bunu
I see you'nun Türkçesi nedir? Seni gebertirim.
<laughs> neymiş?
I see you. Bak.
Seni görebiliyorum.
Bak.
Abi tableti biraz almam lazım.
Efendim video çekiyorum.
Çocuğu rezil ettin.
Neyse bu videolarım ayırık baskını değil.
Neyse uzak.
Bunu derken de söylüyorsun. Eylül video çekiyordu, sen rezil fekaze etme diye söylemedi. Şu koca bacağını ki. Allah!
Aa!
<laughs>
Sen video mu çekiyorsun?
Evet, videodayım. Aşiret karı nereden gördün beni? Aha geliyor. Gel lan gel, senden mi korkacağım? Al. Kör.
Nereye?
Kör.
Körse niye çıkıyor merdivenden mal düşerse?
Ah. Kör.
Salak mı bu? Ne yapıyor?
Kör işte. Kör kör.
Kaç saat duruyor bunun körlüğü?
Bir dakika.
Şu an gitmiştir.
Bak gözü bu halde.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Oyunu kim neden yaptı?
Ne bileyim.
Arkadaşlar Yiğit maldır.
Daha önce Fatma ablam beni kandırdı. Nasıl biliyor musun? Hani bir tane kitap gibi bir şey var ya. Rusça mı ne? Tamam mı? Ben de burada ne yazıyor demiştim. O da ben İngilizce biliyorum diyorlardı o zamanlar. Tamam mı? O diyordu ki ooo, karısıyla ilgili şeyler yazıyor, okuyamam diyordu. Ama yani Granny zaten kız. Karısıyla yerine kocasıyla demesi lazım. Onu da demiyor. Gözleri iyileşmiş mi bu aşiret kadın?
Geliyor aşiret karısı.
Sık. Ah. Gel. Gel gel. Ha bir de şöyle gel bir benim için. Ha, gel bir. Gel. Yürüyemiyordu. Gel. Böyle bir gel benim için.
Diyeceğim mi?
Gel bir.
Diyeceğim mi?
Aşiret kadın buraya da mı görmüyorsun?
Aşiret kadın. Aşiret kadın, onu da mı görmüyorsun aşiret kadın?
Onu arabayla mı ezdireceksin kendini?
Ağlar devirmiş.
Hadi be aşiret kadın. Hadi. Gel aşiret kadın. Gel. Şöyle bir tur atalım be aşiret kadın.
Neden?
Bir tur daha benim için be aşiret kadını.
Kitleyecek mi?
Sprey sık.
Hadi bir tur daha, hadi hadi. Hadi şöyle bir benim için bir tur daha.
Hadi be. Yiğit sprey sıkamadan geberirsen.
Hadi gel. Sıkarım parmağımı.
Aşiret karı. Gir içeri.
Aşiret karı sana diyorum.
İçeri girmiyor.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Öldürebilir mi?
Kör.
Salak mısın sen?
Bir dakika, bu seslere gelmiyor muydu?
Hiç niye arkadaşlarla konuşmuyorsun?
Konuşuyorum işte.
Konuş arkadaşlar.
Hoppa! Merhabalar.
Niye atıyorum, bitti mi?
Bekle bekle bekle. Al, yanlış yere gittim.
Örümceğe
Şu kapının arkasına saklansaydım bu deli kadın gözü de gitmiş.
Örümceğine götürsene.
Git git git.
Hadi aşiret kadın. Ne oldu?
Öldürür Yiğit.
Nasıl öldürecek lan, kilitledim.
Gençler selamünaleyküm.
Videodayım babacığım. Kapıyı kapa baba. Ne oldu? Ne oldu?
Aşiret kadın.
Ne oldu aşiret kadın? <laughs> Ne oldu?
Aa, ben sana dedim öldürür diye.
Kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı aşiret kadın.
16. dakika olmuş.
Bunun bir saat. Videodayım demekten ne anlıyorsunuz?
Artık videon yok abim. Bu kabağı
Ablacığım.
Merhaba Asel, ağzınızı.
Keloğlan.
Arkadaşlar Asel benim kuzenim. Daha önce...
Hayır veremem. Öldürürüm.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Karım. Pat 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 pat.
Ya! Ya ne yapıyorsun? Hadi ver. Ver şunu ya.
Gel ablacığım, gel ablacığım, gel ablam gel.
Arkadaşlar bok gibi de reklam.
Abla ver.
Ya ver şunu. Ver şunu, videom bu.
Aa, kendi ayağıma denk geldi.
Gel abla.
Ya ver şunu çocuğa.
Onu al gel.
Kendi videomu bok ediyorsun.
Gel. Asel. İyi, ben anneyi alırım.
Arkadaşlar bu arada benim kardeşim Arap.
Aselcim canım benim, hadi git, videomu da bok ettin.
Hadi gel. Hadi gel bak bunu anneyi korkutalım mı? Hadi gel anneyi korkutalım.
Oo.
Annemi götür. Hadi gel anneyi korkutalım.
Arkadaşlar o videodayken vazgeçemiyor bu yüzden. Bu yüzden
Arkadaşlar bakın sizi bu kadar çok seviyorum işte. Ha gittiler sonunda be.
ben de karıştırabilirim buralarını azıcık.
Ya ne? Oo! Arkadaşlar. <laughs> Oo, kitaplık düşecek lan. Şaka. Anne eğer bu videoyu izliyorsan.
Yiğit'in şakası da çekilmiyor arkadaşlar burada. Onu da ne bileyim. Yiğit'in şakaları çekilmiyor. Bunun kılıfına da bakmam lazım. Güzel değil.
Arkadaşlar I see you, seni görebiliyorum demek. Mal işte. Madem görebiliyor neden gelmiyor?
Babam kadar bu şeker koku acaba neden birden eksildi?
Acaba niye babamın parfümü kayboldu?
Şey. Ama çalmış oluyor muyum acaba?
Oluyorsun.
İzinsiz al şaka lan. Aşiret karı. Lan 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 lan. Oh. Lağıma girerek aşiret karıdan kurtuldum. Aşiret karıya bak.
Niye?
Ya abimin paralarını say.
3,5 liram var.
Aşiret karı al lan. Belki yersin.
Belki bana karıştırabilecek yer görsün.
Hiçbir yer. O ne lan? Misafirler gelmiş. Burada çok misafir geliyor. Ha, ben...
Arkadaşlar videoyu bıraktı gerizekalı, ben başlayayım. Ben devam edeceğim videoda. Ben devam edeyim mi?
Tamam sen devam et.
Arkadaşlar
Buralar yavaş.
YouTube hesabı açayım mı? Ona göre. Ya söyleyeyim. Çıkacağım buradan. Arkadaşlar video bende olduğu için istediğimi yapacağım. Tabii it var. İt.
Bana açıp dokunsana.
Şerefsiz.
Dokun.
Kapat. Dokunamam. Öldürür.
Öldürmüyor ki. Şuradaki almaya çalış.
Abla. Abla.
İt.
Abla. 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 Her Asel'e bağıttırsan hani hasta ya. Asel'e bağıttırsan bu tableti bir daha hiç göremezsin.
Hayır yapmam.
Hı?
Hayır yapamam.
Yapma, Asel'e bağıttırma o zaman.
Tamam. Ben Arkadaşlar bu
Tamam let's go.
Bye.
İğrenç. Korkmadım.
Korkmadın.
Yiğit. Yalan söyleme.
Korkmadın yani.
Evet.
Arkadaşlar bu
Ya yalan nasıl sıçayım senin?
<laughs> Arkadaşlar lan.
Gün 5'te miydik ya?